Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile atayım dedim. Hmm, bu şey olabilir. <clears throat> Bu video ee, yani hmm, şöyle bir karar aldım da video atmayacağım birkaç gün. Yani gene YouTube'u bırakmadım, yani öyle bir şey yok. Ama birkaç gün video atmayabilirim. Kaç gün mesela, kaç gün diye söyleyecek olursanız. üç ay tatil bitene kadar. Evet. üç ay tatil bitene kadar hiç video atmayacağım arkadaşlar. Atsam da zaten izlenmiyor ki. Ne yapacağız? Atsam zaten hiç izlenmiyor. Bir şey yapmıyor. Son bir Livik haritasında oynayalım. Başka da video atmayayım. Abonemiz de düştü zaten iyice. Değil mi? Abonemiz de düştü zaten arkadaşlar. Ee, hiç video atasım yok. Yani bu benim son videom olabilir. Ee, bir yani gene video atacağım ama üç ay tatil bittikten sonra. Mesela bilmiyorum işte. Kaç şey olunca. üç ay tatil bittikten iki ay sonra da olabilir işte. Ne ne ne. Yani. Şu araba mı lan? Araba mı şu? Araba. Neyse hadi bugün mutlu olalım, böyle merhaba diye konuşmayalım. Evet, şimdi nereye atlasak arkadaşlar? Nereye atlayalım? Şimdi orası nerede? Viskernus. Tamam. Şimdi ben Power Plant'a atlasam nasıl olur? Bilmiyorum. Atla bakayım şöyle şuraya hemen.
Evet, atlayalım, lootumuzu yapalım. Sonra başka yerlere de gidelim. Sandık mı var orada? Neyse, lootumuzu yaptıktan sonra o sandığa da bakarız. Sandık gösteriyor orada bir tane. Şöyle hemen girelim. Evet, bunu aldık. Arkadaşlar lan sıkma ya. Korktum. Biri sıkıyor diye. Oy. Alırım M yirmi dördünü. Ne M yirmi dördü ya? M, M, M dört yüz on altıyı alırım. Evet, şöyle lootumuzu yapalım arkadaşlar. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Evet, şimdi şu eve de bakalım ama. O ne lan? Bir şey aldım. Bu neymiş? Kullan. Ha, Meka'yı Meka diye bir şey var ya. Robot var ya. Onu boyuyormuş işte, bir şey yapıyormuş. Tam okuyamadım ama. Neyse, boş ver. Şöyle şu dürbünü de alalım. Dürbünleri aa, U M P'nin dürbünü yok. Şu eve de bak. Aldık. Oo, üç seviye kask. <clears throat> Çok güzel oldu. Oo. dört x bulduk. O dört x'e şuna takarım. Ha, gördüm seni. Ha. Bayıltırım böyle. Arkadaşlar ben ölmem. Öldürürüm. P U B G'de. Sen kimsin lan?
Bakalım, bol bol eşyası varmış. Oo, sırt roketi varmış bunun. Şu manyetik silahı da alalım. Lazım olur yani bir şekilde. Bir şekilde lazım olacak yani. Değil mi? Evet, bir silah sesi daha duydum. Nereden sıktı o? Nereden sıktı ya? Neyse ya, boş verelim. Her şeye de boş ver diyorum ya. Bu ne lan? Batık gemi mi bu? Batık gemi. Aç bakayım. Hayır. Vurma. Oy. Lan ıslık çalacaktım, çalamadım. Neyse hadi bakalım. Neredeler onlar? Bir tane eve geçip pusu kurmamız lazım. Ha, şu ideal. Nereden sıkıyorsunuz ya? Neyse. Biz şu eve geçelim arkadaşlar. Pusu kuralım. Öyle çok iyi olur diyorum ben. Lan bu evin çatısı yok mu? Neyse. Şimdi şurada bir... Oy, sekiz x. sekiz x güzel ya. Şu dört x dürbünü atmak istiyorum. Şu uçma şeyini de kullanmak istiyorum. Sırt roketini kullanmak istiyorum. Dizimi kaşıyorum. Dizim kaşınıyor da. Şöyle yükselelim hemen. Var mı adam falan? Var, gördüm. Gördüm. Hemen yanına doğru gidiyoruz hemen. Şuradaydı ya. Ne oluyor lan? Kim sıkıyor? Ha, gördüm. Hadi. Çıkart kafayı.
<laughs> O alanda ölür zaten. Aha. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Var mı adam falan? Her zaman bakmalısınız böyle yükselip. Aha var mesela. Lan kaçma. Lan ölmüyor ki. Öldü sonunda. Uy. <laughs> Bundan kaç ay önce, kaç hafta önceydi? Bir video çekmiştik ya, havadan beş on tane drop yağdı. Onun gibi yağıyor şu anda. Şimdi şunun tepesine çıkayım ben. Ama bizi vururlar mı ki? Onu onu hiç düşünemedim. Uç uç uç. Oha, bir buradan bir şuradan. Bakın. Bir oradan da drop yağıyor. Şimdi ben onlara bir pusu kurmasını bilirim. Aha, bir tane araba geliyor, gördüm. Dur bakayım. Nerede lan o araba? Ya şu ağaç olmasa. Nereden sıkıyor şimdi o? Ha, gördüm. Gördüm de nerede gördüm? Hı. Nerede lan? Neyse. Aha. Düşeceğim. Düşüyordum lan.
Nereden sıkıyor bunlar ya? Şuraya Şuraya geçmem lazım. Şu mu? O da ne? E hangisi o zaman? Nereden sıkıyor işte? Onu şey yapamadık. Arkamızdan da adam falan gelir de. Etkisiz halde kalırız. Ha, adam, araba geldi. Araba nerede? Gelsin bana şimdi o araba. Şu evde kesin değil mi? Gördüm. Adamı gördüm. Ya şu ağaçlar yüzüne. Neyse, ağaçlara laf edemeyiz. Buradan da biri sıkıyor. Farklı biri sıkıyor buradan da. on dört kişi kalmış. Yok lan, on üç kişi. Ben niye her şeyi de şöyle yapayım ya? Bekle. Gel. Neredesin şimdi? Lan adamlar nerede? Yerimi değiştirmem lazım. Ha, ben alana giderim. Onlar da orada takılır. Şimdi yerimi yüksek bir yere ayarlamam lazım. Yoksa yoksa Allah Allah. Adam. Gel. Gel gel gel, seni yiyeceğim seni, gel. Heh, haydi. Adamlar var lan. Ananı avradını. Uç. Uç. Uç lan. Uç. Uçmam lazım. Şimdi. Koş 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 koş.
Uçmak kadar eğlenceli bir şey yok ya. Ellerim titriyor. Şimdi hepsi şu tarafta değil mi? Şimdi onları ben M yirmi dördümle beraber vuracağım. Tabii ki de kendilerini gösterirlerse ben onları vuracağım. Tamamdır. Şimdi nereden sıkıyorlar? Onlara bir sekiz x'imizle bakalım. Ben de hep alanın, alanın dışında bir yer buluyorum ya. Çatışıyorlar. Aa, gördüm. Hayır, hayır. Ben niye o ağacın arkasına gittim ya? yirmi dört artı aldık ana, ne oldu? beş leşimiz varmış. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video e, sizle kaç like atarsanız işte. Zaten ben bir iki üç ay video atmayacağım. Tatilin keyfini çıkartayım. Değil mi? Neyse hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.